<clears throat> Merhaba yarışseverler. <clears throat> on sekiz Nisan, e, yarın Cuma. Yani bugün Cuma diyelim artık. Gecenin saat dört on beşi. E, benim de çalışmalarım anca bu saatlerde bitti. E, hatta Bursa bu saatte bitti. Onu söyleyeyim sizlere. E, İstanbul'a e, büyük ihtimal yedi sekiz gibi biter. <clears throat> E, iki üç günden beri bir video yapamıyordum. Daha doğrusu yapmak istiyordum ama yapamıyordum. Çünkü yaz sezonu başladı. Artık oyunlar, e, altılı ganyanlar on koşuluk bir program var mesela. E, hem gündüz hem gece on on yirmi koşu yapıyor. Tabii şartlı bir tay yarışları da var. İnanılmaz derecede yoruyor. E, maalesef video yapamadım yani, öyle söyleyeyim. Sizlerden de kusura bakmayın. Öncelikle onu belirteyim. Ee, şimdi arka planda Twitter adresim zaten hesabım var. <clears throat> Ee, yani bugün bizim açımızdan iyi geçtiğini söyleyebilirim. Özellikle. Ee, dün de iyi geçti. Hepsini zaten sizlere göstereceğim şimdi ekranda. Ee, öncelikle sizlerden ricam kanala abone olan, yani e, olmayı unutmayalım. E, ücretsiz bir şekilde. Yani kan- kanala abone olduğunuz zaman ücretsiz bir şekilde olabiliyorsunuz. Ara sıra böyle video yaptığım zaman en azından görebiliyorsunuz. Beğeni yaparsanız da sevinirim. Ee, gerçekten işin ucunda bir emek var. Sizlere ben Bursa'da tuttuğum isimlerden bahsedeceğim. Böyle ön plana çıkardığım isimlerden bahsedeceğim. Ee, sizlerden de ricam yani beğeniyi eksik etmeyelim. Aboneyi de eksik etmeyelim. Gerçekten bir efor sarf ediyoruz. Bir <clears throat> emek veriyoruz. Bu emeğin karşılığında bu şekilde sizlerden alabiliriz. Ee, diğer günler işte WhatsApp grubumuza üye olmak isteyenler veya sitemize üye olmak isteyenler e, zaten aşağıda numaram da var, sitenin adresi de var. Birazdan geçireceğim. Ee, o şekilde de olabilirsiniz. Hatta Twitter'da karşınızda numaram da yazıyor. Oradan da WhatsApp'tan iletişime geçebilirsiniz. Şimdi bugün ve dün ne yapmışız? Sizlere ekranda onları göstereceğim. Ee, hemen bakalım. <clears throat> Evet. Sezonu bu şekilde açtık. Görüyorsunuzdur umarım ekranda. Ankara birinci altılımız bugün üç yüz otuz beş bin yedi yüz on dokuz T L isabet sağladı. Yani bu ne demek oluyor? Ee, sezonu açtık. Yani biliyorsunuz ben size her videoda söylüyorum. Yani bizlerden üç bin lira, beş bin lira altılı yakalamamızı beklemeyin. Zaten biz bu altılıları e, yakalasak bile yani içimizde bir burukluk olur. Yani anca üyeleri e, tebrik ederiz yakaladıkları için. Fakat biz böyle altılıların her zaman üstesinden geliyoruz. Böyle altılıların e, hani tabiri caizse ustasıyız. Bugün de bunu net bir şekilde grubumuzda, hem WhatsApp grubumuzda hem de e, görkemanaliz nokta com e, site üyelerine hem de sosyal medyaya bunu gösterdik. E, hemen girelim, sizlere gösterelim bugün neler yapmışız. <clears throat> Ben ekrana tıkladım. İlk ayakta beş numara geldi Gökhan Kocakaya'nın bindiği. İkinci ayak iki numara geldi Sehar. Aslında bir iki yazılabilirdi ama altı numara Devre Alem'den ben ters bir yarış beklemiştim. Yani altı numara Devre Alem gelse büyük ihtimalle bu altılı ganyan devrederdi. Üçüncü ayak yedi numaralı Saburan geldi. Bakın dört at içerisinde yirmi sekiz lira ganyan. Net sonuncu at yüzde birlerde oynamış bir atı. dört atta verdik. beş numaralı Grey Dragon'u e, sizlere bank olarak önerdik. İlk ayakta yedi numaralı e, Safkan geldi şartlı bir tay yarışında. Ve son ayakta da Mücahit Bayır'ın bindiği Fırtına Bey e, yarışı kazandı. Ve ikramiye de e, gittiğimizi söyleyebilirim sizlere. Zaten gördüğünüz gibi sağda köşede üç yüz otuz beş bin lira gibi bir ikramiye verdiğini. E, işte bulan görkemanaliz nokta com üyelerine ayrıca üyelik numaramız bakın burada yazıyor. Yani bunlardan değerlendirebilir, yani değerlendirebilenler değerlendirip sizlere kuponları göstereceğim. bir milyar sekiz yüz arkadaşlar, bakın ne kadar temiz, ne kadar güzel. üç yüz otuz beş bin yani şurada. Sonrasında gelelim. İşte WhatsApp konuşmalarımız, üyelerimizin mutluluğu. Ee, burada hepsi yazmış. Ondan sonra <clears throat> işte yani yine üyelerimizin mutluluğu, işte hayırlı olsun tutturan herkesi Görkem tahmin konusunda üzerine tanımam kardeşim yazan dostlarımız. Ee, ve gelelim <clears throat> bir diğer kuponlara. Yani adam Bakın Vakıfbank'a koşa koşa gitmiş. Vakıfbank'taki sizlere dekontun üzerine ne yazmış? Görkemanalizis nokta com. Teşekkürler kardeşim. Paraları çekmiş atmış. Sonrasında dekontu da zaten burada gördüğünüz gibi iki yüz yetmiş dokuz bin yazıyor. Bakın mouse'un üstüne tıkladığımda. Yani toplamda elli beş bin lira gibi bir rakam kesmiş devlet. Sonrasında yine bir diğer tutanlar, tutan kuponları gelelim. Bakın bu abimiz, e, yine aynı keza geniş oynamış. Yani ilk ayağı çok fazla at yazmış. E, bu da aynı şekilde isabet sağladı. Şu oyun mesela arkadaşlar, bu beşli ganyan bakın. Şöyle göstereyim ben sizlere. Şu oyun ilk ayak iki geldi. Ee, sonrasında yedi geldi. beş geldi. Ee, sonra yedi geldi ve yedi geldi. Şu oyun beşli ganyan iki yüz elli liraya yüz yirmi sekiz milyar para almış. Yani düşünün. Şöyle düşünün. <clears throat> Hemen sizlere onu da söyleyeyim, göstereyim. Yani şu altılı ganyanı değil de, bakın şu altılı ganyanı değil de buraya çıkın, şurayı elinizle kapatın. Bunun beşli ganyanla oynadığını düşünün. Yani beşli ganyanla oynadığınız takdirde, e, çok fazla bir rakam tutmaz. İşte dört kere üç on iki, iki, dört, altı, yedi, e, on at desek yetmiş, seksen dört oyun, iki, dört, altı, sekiz, otuz altı, kırk. E, çok fazla bir şey tutmaz. Ve güzel bir ikramiye almış abimiz. E, yüz yirmi sekiz milyar vermiş bu beşli ganyanında. Hayırlısı olsun. Kendi gözünüzle gördünüz her şeyi kanıtıyla birlikte, hem kupon hem şablonla birlikte. Bir gün öncesine bakalım. Bir gün öncesi e, Elazığ'da beş milyon, bakın tevzidir bu. beş milyonu bir atla kaçırdık. O da aslında e, bizim hatamız. Onu da göstereyim. Teksiz bir kurgu önerdik. Onu net bir şekilde söyleyeyim. beş yüz yetmiş T L'ye bir kurgu. Bakın beş yüz yetmiş T L'ye bir kurgu önerdik. Ekrana gelsin. Hemen açıyorum. Evet. Ee, yani şu kurguya bakar mısınız arkadaşlar? <clears throat> Görüyorsanız. Dün ilk ayak sekiz geldi. İkinci ayak beş geldi. Üçüncü ayak on geldi. Dördüncü ayak on bir geldi. Beşinci ayak Victor Dorop altı numara geldi. Son ayakta Özerdinç geldi bir numara. Birinci altılı beş milyon iki yüz bin lira gibi bir ikramiye verdi. İkinci koşuda beş numara yazsak bu kupon yedi yüz sekiz yüz lira yapacak. Belki beş milyonu e, değil ver, beş milyon değil de bu sefer üç milyon verecek. Çünkü iki kişi bilmiş olacak veya üç kişi bilmiş olacak veya grubumuzda kimler oynuyorsa artık kaç kişi oynarsa kupon bölünecekti. Türkiye'de bir kişi bildi bunu. Ee, bizler beş milyonu elimizde kaçırdık. Sonrasında ikinci altılıya bakın. Ee, yine Elazığ'da ee, yüz milyar verdi galiba ikinci altılı. Öyle hatırlıyorum. Onda da maalesef hata yaptık. İlk ayak on, on bir, altı geldi. bir geldi. Tabelada sekiz numaralı Taya banko vermiştik. Son ayak olgun adam geldi. Şu altılı ganyanı yüz bin lira verdi. Yani daha nasıl kuralım oyunları kendi gözlerinizle görüyorsunuz. Ee, o günün zaten gündüzü hemen o günün gündüzü İstanbul altılısını isabet sağladık. Ee, on üç bin altı yüz yirmi iki yüz altmış sekiz lira verdi. İlk ayak yedi numaralı Tay e, Ekürüler, Kaya Ekürüleri alternatif bank olarak vermiştik. İkinci ayak e, Special Man. E, bana göre erkek tayı bile kazanabileceğini düşünüyorum ben. Bu atı tek vermiştik. beş numaralı e, Kaka, Kaka Bambo diye bir at vardı galiba, öyle hatırlıyorum. E, o geldi. Megic Selectra dördüncü ayakta bir numara. Sonra dokuz geldi. Şurayı patlattık mesela. Tabela ayağını patlattık. A G F geldi. Gelmesi e, bu altılı altmış yetmiş bin lira verirdi. Son ayakta da Los Adanos denilen bir at geldi. Yine ilk defa koşan bir at. Bu altılıyı da on üç bin lira gibi bir rakamları taşıdı. Kendi gözünüzle zaten görüyorsunuz. Ee, <clears throat> işte tutmuş kuponlar, tutmuş şablonlar. Ee, işte birebir hepsi. Yani bu şekilde. Sizlere bu şekilde söyleyebilirim. Şimdi ee, <clears throat> şimdi borsada tuttuğum isimlerden bahsedeceğim sizlere. Umarım dediğim gibi bir faydamız dokunur. Ee, hani bir fayda sağlarız. Ee, sizlerden dediğim gibi kanala abone değilseniz abone ol- olmayı unutmayalım. Beğeni tuşuna da basalım. En azından ee, <clears throat> moral, ee, motivasyon olarak hani Bizler de o şekilde kendimizi e, şey yapabiliriz. Hmm, yani moral olarak geçinebiliriz. Onu belirteyim. E, Bursa'da evet tuttuğum isimlerden bahsedecektim sizlere ben. Yaklaşık on iki dakikalık bir video oldu şu an. yirmi dakikada zaten kapatırız. Ee, yarın fayda sağlayabileceğimi düşünüyorum ben Bursa'dan. Ee, hemen onları sizlere söyleyeyim. <clears throat> Evet. Şu an gelmiştir ekrana. Evet arkadaşlar, Bursa birinci koşuda ben sizlere üç isimden bahsedeceğim. Bunlardan e, dört numaralı Tuncer artık kazanmaya yakın. Çok uygun bir grup. Zaten handikap puanı da yüksek bu atın. Bu gruptan daha e, kötü bir grup bulamazdı. Kazanması lazım. Ekürüsü de Çerdiğin aynı şekilde e, şanslı konumda. E, on numaralı Cincinnati e, Kaizbert e, muhakkak yani ön tarafta böyle iki gitse bile konumlansa bile düzlükte bir an vites arttırıp yarışı kazanabilir. Bir numaralı Akkobak'tan yarış bekliyorum. Sonra İzmir yarışı Çim'de aslında. Kumda bile kazandı bu at. O gün Muhammed Mir Bilgin'le. Yarın Mertcan Çelik var. Yine etkili koşar. İki numaralı Karacahisar'ın orijini kesinlikle ve kesinlikle çim. Onu net bir şekilde belirteyim sizlere. Bu atın yanlış hatırlamıyorsam anneden kardeşi ee, Jülide Kız bugün koşmuştu galiba Ankara'da. Ee, bu isimle kardeş. Ee, ve son olarak yani yazarsanız bilemem ama dokuz numaralı Prenses D'yi de sürpriz hanesinde değerlendirin. Bu yani dört beş isim muhakkak kuponlarda bulunduralım. İlk ayak gerçekten sıkıntılı. Yani ben buraya e, geniş kurgular için bir iki isim daha önereceğim ama sizler bu beş isimle geçebilirsiniz. Günün ikinci koşusunda dokuz numaralı Covert Queen önde boş kalırsa bu at e, sürprize imza atabilir. Onu net bir şekilde belirteyim. İzmir'den geliyor. Hedef bir şekilde geliyor. E, zaten bu grupta şu an e, Seliboy aradan gelecek. İdmanlarını çok beğenemedim. Cafer Bey e, yaşını aldı gitti artık. Yani Sebepsi aradan sonra yarış gördü. Sırakuza e, bu gruba yeteceğini düşünmüyorum. Turgut Efe, Efen, Efes'i bir türlü kendini toparlayamadı. E, Razing Boy aradan sonra yarış gördü ama istenilen kıvama gelmedi. Rosaria soru işareti ama dokuz numara Covert Queen'le bir deneme yapabiliriz. Sadece yanına Seliboy'u değerlendirebiliriz.
<clears throat> Günün üçüncü koşusunda şartlı bir yarışta iki isimden bahsedeyim. Bunlardan bir numaralı Darkman İzmir'den geliyor. Özellikle belirteyim. Ve yedi numaralı Shining Life Kurtelat'ı e, muhakkak bu iki ismi değerlendirelim. Orijin bakımından yazmak isteyenler ise beş numaralı Sarı Bomba ve altı numaralı Shadows the Night. Bu isimler e, geniş kurgular değerlendirsin. Günün dördüncü koşusu altı numaralı Vector bin iki yüzde her çıktığı yarışı Bursa pistinde etkili koşmuştur. Fakat bu at sıkıntılı. Ee, sorunlarının da yüzünden yani hep eksik koşuyor ama eksik koşmasına rağmen çok iyi gruplarda tabela mücadele, mücadelesi veriyor. dokuz numara operasyon biliyorsunuz sürat koşusu ikincisi bu at. Alihan'ın arkasında ikinciliği olduğu yarış var. Ee, onu belirteyim. Yani bu iki at çok çok önde. Ee, yani bu iki atın dışına çıkmaması lazım normal şartlarda. <coughs> Ya olur. Yarıştır bu. <coughs> Özellikle beş numara Uygar Bey'e dikkat edelim. <coughs> Günün beşinci koşusu Bursa Emniyet Müdürlüğü koşusu. E, bu koşuda da sürpriz olma şansı yüksek olduğunu düşünüyorum ben. E, yani sürprizlerden beş numara Arka Diopolis İstanbul'da hazırlanıyor. Özellikle belirteyim. E, dokuz numara Leeds Win Together. Bu at yarın A G F'ye çıkacaktır. Büyük ihtimal babası şampiyon bir e, isim. <clears throat> üç numara Karaç için yine aynı şekilde Taşlımov temsilcisi. E, kısa mesafelerde çok etkili koşan bir babaya sahip. E, on bir numaralı Warriors Pet'in ben e, yarın çok etkili koşmasını bekliyorum. Hem Hon, Hot Kentek'le, Ekürüsü'yle birlikte hem de diğer on bir numaralı Warriors Pet'le birlikte çok etkili koşmasını bekliyorum. on iki numara Kızıl Beril Dilbağ takısı aldı. Bu pisti çok seviyor. E, muhakkak sürpriz hanesi değerlendirmeli. Yani bu isimleri muhakkak yazalım. altı numara Colton İzmir yarışını ben beğendim. Yani buraya altı at yazsak yeterli olduğunu söyleyebilirim. Günün altıncı koşusunda on iki numaralı Firiz ve on dört numaralı Bayutku'nun arasında geçebileceğini düşünüyorum. E, bu yarışın iki isim bana göre yeterli. <clears throat> Günün yedinci koşusundan yine Ankara'dan gelen bir isim var. bir numaralı Cejo. Ee, bu atın idman pistindeki görüntüsü, görünümü, idmanı yani hepsi çok iyi durumda. Ee, dileyenler tek atabilir. Her illa rakip olarak yazarsanız General Quartz temsilcileri üç numaralı West Kenan ve dört numaralı Miss Concador e, rakip konumunda diyebilirim.
Günün sekizinci koşusunda iki isimden bahsedeyim. Bunlardan on numaralı Sürertay e, ve <clears throat> özellikle e, çime çıkacak olan takip atımız e, özellikle on iki numaralı Fırtınalı Gök e, ve on üç numaralı Müzeyyen ablayı muhakkak ve muhakkak bu üç ismi sürpriz hanesine değerlendirmeli. Günün son ayında da üç numara Thunder of Shine'ın ben kazanmasını bekliyorum. iki yüz yirmi sekiz günlük bir arası var ama yani bu atın e, Bursa yarışları <clears throat> baktığımızda daha sert gruplarda koştu. Ve e, hazırlık bakımından yani galopları mevcut bu atın, yaklaşık bir dokuz on tane galobu vardı, öyle hatırlıyorum. E, beş tane uzun galopla geliyor. E, bunların üç tanesi bin iki yüz galoplarla geliyor. Yani üzerindeki Cem Altuğ kardeşimiz yeter, yani yanlış bir e, yer tutmasın, sadece o yeter. E, kısa vade altı yarışından sonra bu at araya gitti. iki yüz yirmi altı günlük araya gitti. Polestar, Prenses Emike Polestar dediğimiz at biliyorsunuz e, İstanbul'da yani grup iki yarışlarında koştu, grup üç yarışlarında koştu. Yine e, Saad'ın Eli Yeşil koştuğunda koştu. İnönü koştuğunda koştu. Yani bunlarla baş boyun foto biten bir yarıştı. E, Thunder of Shine'de yarın ben kazanmasını bekliyorum. E, dileyenler tek atabilir. <clears throat> E, hemen <clears throat> evet ekranı da alalım. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Yani umarım sizlere Bursa'da tuttuğum isimlerden de bahsetmişimdir. Hem de bugünkü e, Ankara altılısını e, nasıl <clears throat> aldığımızı, nasıl yakaladığımızı ve e, sezonun açılmasıyla daha iyi işlere imza atabileceğimizi göstermişimdir. Hepinizden tekrardan ben şimdiden e, hayırlı geceler, hayırlı sabahlar dilerim. Saat şu an dört otuz beş. Yarın için hem İstanbul hem de Bursa programından bol şanslar dilerim. Kanala abone olmayı unutmayalım özellikle. Bakın ücretsiz. E, beğeni yapmayı unutmayalım. Bunlar ücretsiz. Hem ücretli tek e, şeyimiz var. O da <clears throat> birazdan alt yazıda geçer. Hatta üstte. E, <clears throat> evet. sıfır beş yüz elli iki iki yüz doksan beş sıfır beş yetmiş sekiz bu WhatsApp numarasına mesaj atabilirsiniz. Bu, bu numaradan bana ulaşabilirsiniz. Hepinize e, tekrardan sevgiler, saygılar, hayırlı cumalar dilerim. Görüşmek üzere.